Vatan topraklarını emanet ettiğimiz kahramanlarımızın kanı yerde kalmayacak, sorulacak hesapları da mahşere bırakılmayacaktır. Türkiye terörün belini kırıp başını ezdikten sonra ekonomik olarak sıçrayacak, huzuru kat be kat büyüyecek, milli birlik ve kardeşlik alanında gücüne güç katacaktır. Milliyetçi Hareket Partisi'ni bilhassa Kürt düşmanı göstermeye gayret eden sicili lekeli şerefsizlere diyorum ki, bizim Kürt kökenli kardeşlerimize duyduğumuz muhabbet ve hürmet sizin tahayyül ve tasavvur sınırlarınızın alamayacağı kadar derindir, köklüdür. Türk ile Kürt ezeli ve ebedi kardeştir. Türk milletinin mensuplarıdır. Bozguncular kalleştir, kahpedir. Aziz millet varlığının büyük tehlikelere maruz kaldığı bugünkü süreçte ayrıntılarla meşgul olamayacak kadar hassas bir dönemden geçildiğinin farkındayız. Ve kucaklaşmanın adresi olarak Milliyetçi Hareket Partisi'ni, Cumhur İttifakı'nı görüyor, buna inanıyoruz. Uzlaşma ve huzurun adresi Milliyetçi Hareket Partisi'dir, Cumhur İttifakı'dır. Bizim yüreğimizde herkese yer vardır. Bizim gönlümüzde herkese yetecek kadar sevgi vardır. Bu topraklara vatanım diyen, bu insanlara milletim diyen herkese kucağımız açıktır. Bu bayrak benim, bu ülke benim diyen herkes öz be öz kardeşimizdir. Ülkeceğimiz bir şaibe alanı, izahını yapmaktan uzak duracağımız bir muamma hali, hesabı vermekten korku duyacağımız merdiven altı bir ilişki ağı yoktur, hiç de olmamıştır. Tarafımız doğrudur, alnımız paktır, yönümüz haktır. Karşımıza kim çıkarsa çıksın hiç fark etmez. Cumhur İttifakı olarak alayına yeteriz. Milliyetçi Hareket Partisi olarak hepsine gününü gösteririz. Terör bitecektir, bölücülük bataklığı kurutulacaktır. Teröristler ya bağımsız ve tarafsız Türk mahkemeleri önünde hesap verecekler ya da yok edileceklerdir.